Yani doğa yıkımlarını, doğa olaylarını önlemek mümkün değil ama bu olayların yaratacağı yıkımı önlemek pekala mümkün. Alınacak tedbirlerle bu yıkımların en aza indirgenmesi pekala mümkün. İşte biz de bu gerçeklikten hareketle ve özellikle bu son depremden sonra bilim adamlarının ilimize yönelik olarak Ovacık Fay Hattı, Bingöl Yedisu, Karlova ve Erzincan fay hatlarının ilimizde yaratacağı olası bir deprem tehlikesine karşı biz ilimizde neler yapabiliriz üzerinden Türkiye Mimar ve Mühendisler Odası Dersim İl Temsilciliği, İl Koordinatörlüğü ve Baromuz bir araya geldik. Ve birlikte bir bu soruna ilişkin birlikte bir çalışma yürütmeye karar verdik. Bu kapsamda dün iki kurum arasında işbirliği protokolü hazırlandı. Bu protokol kapsamında ortak bir komisyon kurduk. Komisyonumuz önümüzdeki günlerde ve hatta bugüne itibaren çalışmaya başlayacak. Ve bu çalışmalar kapsamında öncelikle kurum ziyaretleri olmak üzere resmi kurumlar, yani ilimizde bulunan valilik dahil, yerel yönetimler dahil, Dersim Belediyesi, ilçe belediyeleri dahil olmak üzere, AFAD, yine diğer kurumlar başta olmak üzere komisyon üyelerimiz tarafından ziyaret edilecek ve bu ziyaretlerle birlikte bizim kendi aramızda yapmış olduğumuz işbirliği protokolünün kapsamı ve çalışma alanı genişletilerek bu meselenin toplumsal bir tabana kavuşturulması ve toplumun tüm katmanlarının bu sürece dahil edilerek bütüncül bir yaklaşımla olası deprem tehlikesini biz ilimizde nasıl bertaraf edebilirizin çalışmasını yürüteceğiz.
Kısa, orta ve uzun vadede alınacak önlemlerin teknik, bilimsel ve hukuki yönden ele alınarak deprem mevzuatının iyileştirilmesi, kamuoyunun bilinçlendirilmesi, gerektiğinde yerel yönetimlerin, resmi kurumların ve sivil toplum örgütlerinin sürece dahil edilmesiyle TMMOB ve Tunceli Barosu olarak ortak çalışma kararı alarak komisyon oluşturduk. Bu komisyon aynı zamanda topluma yapılar hakkında doğru bilgi aktarmayı amaçlamaktadır.
Türkiye Mimar Mühendisleri Odalar Birliği olarak biz üç disiplin üzerinden Mimarlar Odası, Jeoloji Mühendisleri Odası ve İnşaat Mühendisleri olarak bu konuyu teknik boyutta Dersim'de, yerelde depremsellik açısından mevzuatsal iyileştirmeyi. Şüphesiz bunun bir hukuki boyutu ve altlığı, bunu da baro ile birlikte bu deprem komisyonu protokolüyle birlikte dün imza altına aldık ve çalışmalarımızı hızlıca yürütüyoruz, devam ediyoruz bununla ilgili. Yeterli mi? Tabii ki yeterli değil ama öncelikli olarak bu şehrin avukatları, mimar mühendisleri, şehir plancıları olarak bunu yapmamız gerekiyordu ve bunun öncülüğünü, bunun sürükleyiciliğini üstlendik.
Sorunuzu özeline gelirsek bununla ilgili tartışmalar yürütüldü. Kent Koruma Konseyi, evet, Dersim'de bu oluşturmuş olduğumuz öncelikli bu komisyon henüz daha gövdelenmemiş, ruhsat aşamasına gelmiş veya ruhsat daha verilmemiş yeni binalar için mevzuatsal iyileştirmeyi içeriyor. Ama tabii ki bizim bir gerçekliğimiz var. Dersim'in yerelde il, ilçe ve köylerde bir yapı stoğumuz var. Bu yapı stoğu üzerinde hızlıca genel az önceki basın metninde de okuduğumuz gibi genel tetkiklerin yapılıp bu tetkiklerle birlikte mevcut yapı stoğumuz üzerinde içerisindeki riskli yapılarımızı depremselliğe hazırlamamız gerekiyor. Bu depremselliğe hazırlamanın öncesini kendine esas almış olarak kurumlar olarak TMMOB ve Baro bünyesinde evet bunun bir şeyi atıldı, ilk adım atıldı ama Kent Koruma Konseyi bizim de önemsediğimiz ve Dersim'in yerelde bu anlamda kurulması gereken kamu kurumlarından tutun da sivil toplum kuruluşlarına, meslek örgütlerine kadar bütünlüklü olarak. Bugün AFAD'dan Çevre Şehircilik İklim Değişiklik Müdürlüğü'ne kadar, özel idareye kadar bütün kurumları ve multidisipliner çalışma alanı olduğu için içinde olması gerektiğini ve Dersim'in sadece deprem değil, tabii ki öncesi deprem çünkü çok ciddi bir sorun, çok ciddi bir risk önümüzde duruyor. Ama bunun içerisine istihdamı da, göç sorununu da, Dersim'deki işsizlik sorununu da, çevre sorununu, imar sorunlarına kadar Dersim'in özelinde Dersim'i ilgilendiren bütün sorunları ortak bir akıl, ortak bir zeminde ve liyakat esaslı hızlıca çözümleyip bir master planı haline getirip bununla ilgili Dersim halkına somut çözüm önerileri açığa çıkarmak. Kent Koruma Konseyi'nin tartışmaları bu düzeyde. TMMOB ve Baro olarak evet bu noktada bunun çağrıcısı olma şeyimiz vardı, tartışmalarımız vardı. Bu sorunun da geleceğini biliyorduk. İyi de oldu bir noktada. Buradan da sizin aracınızla bir kez daha en azından duyurmuş olalım. Genel hatlarıyla bu. Sizin başka ekleyeceğiniz?
Evet, siz hani sorunuzun başında Diyarbakır'da bunun bir örneğinin olduğunu ve iyi sonuçlar verdiğini, iyi çalışmalar yürüttüğünü söylemiştiniz. Hakikaten biz de bu deprem felaketinin yaşanmasından sonra Malatya, Adıyaman ve Diyarbakır'a gittik. Hem birebir oradaki enkaz kaldırma çalışmalarına hem de yaşanan felaketi ve oradaki insani dramı yakından gözlemleme imkanımız oldu. En son uğradığımız Diyarbakır Barosu'nda da Baro Başkanımızın bize yaptığı aktarıma göre hakikaten de mevcut Diyarbakır'da oluşturulan Kent Konseyi'nin deprem felaketinin yaşandığı andan itibaren bizim gittiğimiz güne kadar sistematik, planlı ve çok Faydalı bir şekilde hem enkaz kaldırma çalışmaları noktasında yardımcı olduklarını hem de yardımların depremzedelere ulaştırılması konusunda çok planlı ve programlı bir şekilde hareket ettiklerini ve bu örgütlü olmanın getirdiği faydaları bizzat bu felaketle birlikte deneyimlediklerini söylediler. Yani öncesinde böyle bir oluşumun olmaması halinde o kadar çok insana ulaşamayacaklarını, hatta oradaki avukat arkadaşlarımız bile 250'ye yakın avukat arkadaş bizzat kendi araçlarıyla depremzedelere yardım ulaştırmışlar. O da dediğimiz gibi baronun da içerisinde olduğu o konsey ya da kent konseyi bileşenlerinin birlikte hareket etmesinin getirdiği iyi neticelerden biri. Hakikaten yani bir felaketle birlikte bu deneyimlendi ama aslında bizim kentimizde de olması gereken bir yapı. Halihazırda Emek ve Demokrasi Platformu var ve deprem felaketinin yaşanması andan itibaren platform üzerine düşen görevi sonuna kadar yerine getirdi. Büyük bir fedakarlık ve dayanışma örneği göstererek. Ama mevcut platform içerisinde resmi kurumlarımız yok, birçok kurum yok. Yani depremle ilişkili olabilecek birçok kurum platform içerisinde yer almadığı için mevcut platform üzerinden kentin tüm sorunlarına cevap olabilecek bir yapı değil halihazırda. Dolayısıyla biz Uğur Başkanımızın da ifade ettiği gibi bundan sonraki süreçte aslında platformu da aşacak, daha da teknik ve sistematik bir şekilde çalışma yürütecek. Bunun içerisinde kurumlar, yerel yönetimler ve ilgili diğer hani resmi kurumlar da başta olmak üzere birlikte bir bütünlüklü çalışma yürüterek daha sonuç alıcı çalışmalar yapmak gerekiyor. Biz bu noktada TMMOB ve Baro olarak evet bir çağrıcı olma durumumuz var. Önümüzdeki hafta bu kent konseyinin oluşturulmasına ilişkin çalışmaların sona ereceğini, yani bir sona doğru gideceğini ve bir konseyin oluşturulması halinde kendi içerisinde oluşturacağı yürütme ve diğer yapılarla birlikte daha verimli çalışmalar yürüteceğine inanıyoruz.